Hayatındaki en büyük acının senin hayatındaki en büyük inkişafa dönüşeceğini söylesem ne dersin? Başlangıçta itiraz edebilirsin. Ben bunu hak etmedim, hiçbir faydası yok diyebilirsin. Ancak biraz düşününce hakikati görebilirsin. Bir tohum düşünebilir misin? Önce toprak altında kalır. Karanlık, sert, güneşsiz bir yer. Sonra güneşe doğru süzülmeye başlar ve güneşe doğru süzülmeye başlamasıyla birlikte yavaş yavaş güçlenir. Güçlenmesiyle birlikte havaya, yağmura, güneşe karşı direnç geliştirir ve böylece buğday başaklarına dönüşür. Bitmez burada yolculuk. Tekrar bir eziyet, dövülme, ezilme, un haline getirilme süreci vardır. Ama en sonunda senin sofranda taçlanır. Hayat da böyle. Senin geçirdiğin acılar seni büyütmek için varlar. Şimdi sana bir egzersiz veriyorum. Hayatındaki en büyük imtihanı yaz ve her birinin içindeki gizli öğretiyi bul. Bu gizli öğretiyi bulduğunda hayatındaki en büyük anlamı bulmuş olacaksın. İçindeki cevherin açığa çıkabilmesi için, mücevhere dönüşebilmesi için geçtiğin ateşlere şikayet etme. Onları bir öğreti olarak al, kabul et.